Atacaktım, ondan konuşkanım. Ya aslında konuşkanlığımda sorun yok. Çenem düşük. Ama işte şey, ne diyeyim? Halsizim feci. Dökülüyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Ben bugün Kur'an okuma modundayım. Biraz da dinledim bugün. İstek sure alabilirim. Zariyat mı okusak moruk ya? Zariyat. Çok mu uzundu Zariyat? Kaf suresi. Dur. Yo, altmış ayet fakat çok kısa ayetler. Arkadaşlar Kur'an okuma modundayım. Yani bana uymaz diyenler gidebilir ama inançsızsanız da dinleyin, kulak kabartın, neye inanmadığınızı öğrenin. Yani bunlar Ömer'in eline alıp da okuyup bundan bu, bu lafları kim söylüyorsa bundan başkasına kulluk edilmemeli dediği sayfalar yani. Yani biraz özen gösterin siz de. Bismillahirrahmanirrahim. O tozutup savuranlara, o ağırlık taşıyanlara, o kolayca akıp gidenlere, o iş ve oluşu bölüştürenlere yemin olsun ki hiç kuşkusuz o size vaat olunan kesinlikle doğrudur. Vaat olunan ahiret. Ve din şaşmaz bir olgudur. Yemin olsun o ahenkli yollar taşıyan göğe. Ne demek ahenkli yollar taşıyan gök? Yörüngelerden bahsediyor. Yani buradan bir bilimsel mucize çıkarmıyorum en sonunda. Güneşin dünya etrafında döndüğünü zanneden birisi de güneşin yörüngesi olduğunu bilir ama bütün gökün, bütün göğün, sabit duran yıldızların bile yörüngeleri olduğunu ima etmesi açısından değerli bir ayet. Daha önce dikkat etmemiştim bu ayete. Yemin olsun o ahenkle yol, ahenkli yollar taşıyan göğe. Ki siz gerçekten tartışmalı tartışmalarla dolu bir söz içindesiniz. Burada Twitter'dan bahsediyor olabilir mi? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Yüz geri çevrilen onun yüzünden çevrilir. Kahrolsun o düzenbaz yılını yalancılar ki onlar bir sersemlik içinde ne yaptıklarından habersizdirler. Sorarlar ne zaman o din günü? O gün onlar ateş üzerinde deneme ve elemeye tabi tutulacaklardır. Tadın imtihan ve ızdırabınızı, işte o çarçabuk gelmesini istediğinizi. Sen koru Allah'ım. Şu da bir gerçek ki sakınıp korunanlar bahçede ve pınar başlarındadır. Bahçede diyorsa ayetin orijinalinde muhtemelen cennette diyor ama cennet bahçe demek zaten. Rablerinin kendilerine verdiğini almış kişiler olarak. Doğrusu onlar bundan önce de iyilik ve güzellik sergilemekteydiler. İşte bu kişi olup olmadığımdan emin değilim. Allah'ım sen affet.
Gecenin pek azında uyumaktaydılar. Seher vakitlerinde af dilemekteydi onlar. İhtiyaç sahibi için, yoksun için bir hak vardı mallarında onların. Bak Allah diyor ki senin malında onun için hak var. Bunu kimse zorla elinden alamaz ama senin malında onun için bir hak var. Hak edene ver. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Ve bir ayette de diyor ki, başka bir ayette, Bakara'da galiba. Gerçekten paraya ihtiyacı olanlar çekinip de isteyemezler. İnsanlar da onları hali vakti yerinde zengin sanırlar. Asıl onlardır ihtiyaç sahipleri. Bu bizde de çok vardır. Hani misafirliğe gidersin. Aç mısın diye sorarlar. Açlıktan ölüyorsundur ama yok yok yedim tokum dersin. Hani biraz onun gibi o karakterde insanlar vardır ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünde ayetler yani deliller vardır görürcesine bilenler için. Benliklerinizin içinde de hala görmeyecek misiniz? Bir başka ayette bunu başka sözlerle tekrar eder. Size ayetlerimizi yani delillerimizi ufuklarda, dış dünyada ve içinizde göstereceğiz. Her şey bir ayet. Benim şu an konuşuyor olmam, kolumu kaldırmak istediğimde kolumu kaldırıyor olmam, kolumu kaldırmak istediğimde ışıkların yanıp kapanmaması veya uçmadığım gibi sebep sonuç ilişkisinden mahrum olmayan şeyler var. Her şey ayetin delili. Var olmak bile Allah'ın delili. Yeryüzünde ayetler vardır görürcesine bilenler için, benliklerinizin içinde de hala bakıp görmeyecek misiniz? Bakıp görmeyecek misiniz? Bakıyorsun. Boş bakıyorsun ama. Görmüyor musun orada Allah'ın nimetini ve sanatını? Sizin rızkınız da göktedir, tehdit edildiğiniz şeyde. Bu ayet bana dünyada bir değer yoktur. Olsaydı da değeri olmazdı. Dünyanın değeri dünyanın dışında olmalı diyen Wittgenstein'ı hatırlattı. Yine kahve döktüm. Sizin rızkınız da göktedir, tehdit edildiğiniz şeyde. Göğün ve yerin Rabbine yemin olsun ki o, o tıpkı sizin konuşabildiğiniz gibi kesin bir gerçektir. Az önce aynı şeyi söylemedim mi? Bu ayetin geleceğini fark etmeden. Benim sizinle konuşabiliyor olmam bile Allah'ın ayetidir dedim ve dedim ve üstüne bu geldi. O tıp, tıpkı sizin konuşabildiğiniz gibi kesin bir gerçektir. Ahiretten bahsediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi mi sana İbrahim'in ikram edilen konuklarının haberi? Hani İbrahim'in yanına gelmişlerdi de selam demişlerdi. İbrahim selam, tanınmayan bir topluluk bu demişti. Hemen ailesinin yanına gitti, semiz bir dana getirdi. Danayı misafirlerin önüne sürdü, yemez misiniz dedi. O arada cömert de adam yani, tanımıyor ama hemen bak et ikram ediyor. O arada içine bunlardan bir kuşku düştü. Korkma dediler ve ona bilgin bir oğlan müjdelediler.
Derken karısı bir çığlık içinde döndü. Yüzüne vurarak şöyle dedi. Ben doğurma yaşını geçmiş bir koca karıyım. Dediler ki Rabbin öyle buyurmuştur. Hüküm ve hikmet sahibi odur. En iyisini bilen de odur. Meryem'e benzer, benzer bir şey yaşıyor İbrahim ve karısı. Tabi burada İbrahim ve karısının bir arada olması var. Ama üremeden kesilmiş bir kadına Allah dilerse çocuk da yaptırabiliyor. Bu da bir mucize. Dediler ki Rabbin öyle buyurmuştur. Hüküm ve hikmet sahibi odur, en iyisini bilen de odur. İbrahim sordu. Amacınız ne ey elçiler? Artık Resul oldukları belli. Dediler biz suçlulardan oluşan bir topluma gönderildik. İbrahim'in putperest toplumu. Üzerlerine çamurdan taş atalım diye. Rabbin, Rabbin katında sınır tanımazlar için işaretlenmiş taşlar. Orada müminlerden kim varsa çıkardık. Her helak olayında masumlar korunur. Bismillahirrahmanirrahim. Artık orada bir ev dışında Müslümanlardan hiç kimse bulamıyorduk. Acıklı azaplar korkan, acıklı azaptan korkanlar için orada bir işaret bıraktık. Musa da biz onu açık bir kanıtla Firavun'a gönderdik. O tüm gücüyle birlikte yüz çevirdi ve şöyle dedi. Bu bir büyücü yahut mecnun. Bunun üzerine ona, onu da ordusunu da yakalayıp suyun ortasına fırlattık. Kendi kendini kınayıp duruyordu. But it's too late. Ad kavminde de bir ibret var. Onlar üzerine her şeyi yerinden söken bir rüzgar göndermiştik. Üzerinden geçtiği her şeyi kül haline getirmeden bırakmıyordu. Helak tarzlarında farklılıklar var. Belki bazılarına meteor yağmuru, bazılarına hortum. Semud'da da bir ibret var. Onlara şöyle denmişti. Bir vakte kadar yiyip içip eğlenin. Daha sonra onlar Rablerinin emrine kafa tuttular da gözleri baka baka yıldırım kendilerini yakaladı. Bak bunlar da yıldırımla heba edilmiş. Yiyip içip eğlenin derken sorun yok. Sonra niye Allah'a burun kıvırıyorsun? Ha? Semud kavmi. Ne ayaksın sen? Bismillahirrahmanirrahim. Ne kalkıp kaçabildiler ne de kendilerine yardım eden oldu. Daha önce de Nuh kavmini batırmıştık. Çünkü onlar da doğruluktan ayrılmış bir topluluktu. Göğe gelince biz onu ellerimizle kurduk. Hiç kuşkusuz biz genişleticileriz. Göğü gelince onu biz ellerimizle kurduk. Hiç kuşkusuz biz genişleticileriz. Burada göğün genişlediğini söylemiyorsa ben bu hayatta hiçbir şey bilmiyorum. Evrenin genişlemesinden bahsetmiyorsa ben şerefsiz oğlu şerefsizim. Zariyat kırk yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Yeri de biz döşedik. Ne güzel döşeyicileriz. Her şeyden iki çift yarattık ki düşünüp anlayabilirsiniz. Bakın her canlıdan demiyor, her şeyden diyor. Yani proton ve elektron gibi, artı ve eksi kutuplu şeyler gibi, madde ve antimadde gibi.
O halde Allah'a kaçın, sığının. Ben size ondan gelmiş açıklayıcı bir uyarıcıyım. Allah'ın yanına başka bir ilah koymayın. Ben size ondan gelmiş açıklayıcı bir uyarıyım. İşte böyle. Onlardan önce herhangi bir Resul geldiğinde mutlaka şöyle dediler. Bu ya bir büyücüdür ya da bir deli. Bunu aralarında vasiyetleştirdiler mi? Hayır, azıp sapmış bir topluluktur bunlar. Artık onlardan yüz çevir. Sen bu yüzden kınanmayacaksın. Hatırlat, öğüt ver. Çünkü hatırlatıp öğüt vermek müminlere yarar sağlar. Peygamberin görevi öğüt vermek. Allah helak ederse eder. Bunlar insanlar ölsün, baskılansın istiyorlar. Sırf kendi dininden değil diye. Allah'la bir görüyorlar kendilerini. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etmeleri, değer üretmeleri dışında bir şey yarat, bir şey için yaratmadım. Ben onlardan rızık istemiyorum. Beni doyurup yedirmelerini de istemiyorum. Allah çünkü. Hiç, hiç kuşkusuz Allah rezzaktır. Bol bol rızık verir. Kuvvet sahibidir, metindir, güçlü ve dayanıklıdır. Şu bir gerçek ki zulmedenlerin tıpkı arkadaşlarının günahları gibi günahları vardır. Her günahkarın peşine bir mus- şeytan musallat ederiz diyor ya, kötü arkadaştan bahsediyor. O halde acele etmesinler. O vaat edildikleri günlerinden dolayı vay kafirlerin haline. Koru bizleri Allah'ım. Onlarla aynı muameleye tabi görmekten, tutulmaktan koru bizleri. Ay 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 ay. Hayırdır, Kur'an okudum, izleyici sayısı artmış. Normalde iki yüz üç yüz kişi giderdi. Ne oluyor arkadaşlar? Toplumda dine bir yönelim mi var? Var tabi arkadaşlar. Sekülerizmle olmaz bu işler. Din yani. Hakikatinden ziyade din bir ihtiyaç. Dinin bir ihtiyaç olması onun hakikat olduğuna dair delil olarak sunulabilir. Caner Hoca bunu yapıyor. Arzu delili olarak. Güzel de bir delil bence arzu delili. Bismillahirrahmanirrahim. Donate'i okuyacağım. Fakat hakikat olmasından ziyade bir ihtiyaç. İşte günümüzde spiritüalizmin, uzak doğu dinlerinin, stoacılığın bu kadar şişirilmesinin sebebi onu bir işte bir din arayışı. Stoacılığın dinden çok bir farkı yok. Yaşama rehberi olma iddiasında. Ve ben hiçbir stoacı görmedim ki sahiden I don't give a fuck, bana ne, umurumda değil diyebilsin. Hepsi Twitter'da çatır çatır millete laf yetiştirme derdinde. Neyse, ben de günahkar bir Müslümanım. Cemre abi seni çok seviyorum. Aynı